Selam gençler, hoş geldiniz. Ve bugün karşım, karşınızda gördüğünüz Squeak Buster oyuncu rozeti verildi. Ve ben de bunu hemencecik aldım gençler. Şuradan tıklayalım. Evet arkadaşlar, bayağı güzel bir rozet. Bir de şarjımıza bakalım, doksan üçmüş. Arkadaşlar bugün şeyi kasacağız. Kapak fotoğrafında da gördüğünüz üzere Fang'i eski kupasına kasmaya çalışacağız arkadaşlar. Hmm, o yüzden Fang'i seçelim. Arkadaşlar. Şurada kulübümüze de bir bakalım. Godzilla'da yüzde elli açılan yapmışlar. Evet. Böyle arkadaşlar, bizim benim kulübe de gelebilirsiniz ama kulüp doluymuş. Bir saniye gençler. Ee, evet. Uygulama patladı. Arkadaşlar Brawl Stars patladı. Şey gittik yanlışlıkla, şu kısma gittik. Yanıt vermiyor dedi. Bekleye tıklayalım. Hazırsanız arkadaşlar maça başlayalım. Şimdiden çıkış yapmak istemiyorum. Arkadaşlar şuradan ücretsiz ödülleri alalım. Yeni yerler gelmiş. Yani ücretsiz ödül derken açalım. Tek hesaplaşmada Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyorum arkadaşlar. Bu arada bazı yerleri kesip çekeceğim. Kesip çekeceğim. Çünkü yoksa video çok uzun sürüyor arkadaşlar. Biliyorsunuz da Godzilla geldi. Onun da videosunu YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Arkadaşlar direkt bunları alalım. Bir saniye. Şöyle gençler. Güzelce net alalım. Evet abi. Bir saniye, şurada bir tane Spike var gençler. Ama Spike'a hiç dalmayacağım. Uğraşmayacağım bile. Evet. Arkadaşlar dediğim gibi videoyu kese kese oynatacağım. İsterseniz burada bir duraklatalım. Birazcık alan geldikten sonra ben yine başlatırım. Evet arkadaşlar, alan geldi. Şu an yedi kişi kaldı. Arkadaşlar az önce dibime adam geldi. Ee, Cordelius bir ulti atmış. Dibimde doğdu. Neyse ki e, canı azdı bir tane daha. Ya arkadaşlar yine mi Cordelius geldi? Bir saniye. Benden ulti topluyor tabi. O yüzden ben gidelim. Giderken de birkaç tane vuralım. Arkadaşlar. Şöyle. Bir tane rozet atalım. yedi kişi var ya haritada. Çok sıkıntı arkadaşlar. Hep yüksek kasıyorum gördüğünüz üzere. Artık biraz düşük mü kassam diye düşünüyorum. Eyvah. Cordelius geldi, yandık işte. Kesin nane yedik be abim. Bir saniye gençler bak. Eğer bu adam adamsın lan sen. Tamam gitti. Bize gençler burada şöyle duracağız. Bir saniye. Hop tamam.
The adversary.
Tamam abi. Allah be ya. On yüklük hiper şarjı bas atmadı. Neyse yapacak bir şey yok. Devam edelim. Arkadaşlar. Şöyle. Bu bölümde yedi yüz yapsak geçecek galiba arkadaşlar. Bir yedi yüz yapalım. Daha sonrası şimdi kasmayız herhalde, bilmiyorum. İkinci bölümde kasarız bak. Evet abi bir saniye şimdi. Bir tane şey var. İlk olarak şöyle Allah. Tamam iki biz aldık, adam almadı. Lan dur dur dur. Mesela çok sıkıntı, çok sıkıntı. İki tane Colt. İki tane Colt. Ya abi ya. Ya yemin ediyorum. Şu Colt iyi oynuyordu. Arkadaşlar isterseniz ben biraz toparlayayım, ondan sonra videoya kaldığımız yerden devam ederiz. Evet arkadaşlar az önce ikinci oldum. Şimdiden altı yüz seksen yaptık arkadaşlar Feng'e. Hemen tekrar oynaya basalım arkadaşlar. Ya bir tane Grey yüzünden ikinci oldum. Birinci olurdum da. Ama ben ben iki yüklüm, adam dokuz yüklü. Biraz zordu. Zorlu win. Ben ne yapacağım ki şimdi böyle? Neyse şuradaki yükü alak abi. Şunu hemen hızlıca alalım.
Okay, accepted.
Tamam lütfen. Jesse. Leon. Gençler çok sıkıştırdılar. Şunlar kavga etsin. Ben de şuradan şuna arada sırada bir çaptırayım pabucumu. Arkadaşlar. Biz onu yemeyiz.
Okay, challenge accepted.
Yani, ama öyle olmaz ki. Ben bunun olacağını biliyordum. Arkadaşlar ben bunun olacağını biliyordum.
Okay, challenge accepted.
Az önce çok sessiz kaldım. Konsantre oldum. Dibime Leon geleceğini biliyordum arkadaşlar. Çünkü adam şurada şey bastı. Sen bak şimdi ben buradan şu an bunu aldım.
Okay, challenge accepted.
Üç kişi kaldı. İkinci, ikinci olursam iyidir. Burada bir tane şey var. Spike sıkıntı abi. Ama kesin ben Spike'la zaten savaşsam ortada kim varsa El Primo vardı ortada.
Okay, challenge accepted.
Aslında El Primo'nun ultisi yoksa bilmiyorum.
All right, Impressive.
Ama ne yapacağım ki böyle şimdi? Bak yüzde yüz dibimde El Primo var arkadaşlar ama neyse. Zorlu win diyerek
A worthy adversary.
giriyorum içeri. Şuraya gidelim. Oğlum El Primo nerede bak? Oradaymış. Tamam gördüm El Primo'yu. Lan! Abi nasıl ya? Spike birinci oldu. Neyse gençler. Şunu bir yedi yüz falan yapalım arkadaşlar. Ben yine azıcık keseyim. Maçın yarılarında ee, videoyu devam ettiririm gençler. Evet arkadaşlar geri geldim. Az önce arkadaşlar maçta üçüncü olmuşum arkadaşlar. yedi kupa almışım galiba. Ee, yok lan. Bir saniye gençler, o maç değildi. Ben altıncı oldum az önce. Ben iki kişi aldım. iki kişi alırken yanlışlıkla ben arkadaşlar ultiyi bastım. Sonra üzerime sekiz yüklük ee, şey atladı arkadaşlar. Neydi? Baz atladı. Ben de yanlışlıkla tekrar oyuna basacakken çıktım arkadaşlar. O yüzden devam edelim. Arkadaşlar şu an azıcık telefon sesini kısayım. Oha, altın iki Fang. Hem de dibimde çıktı, zorlu win arkadaşlar. Bu arada inşallah dibimde çıkmaz. Bu arada ben kaç. Çünkü ama Kit öldü galiba, bir saniye. Abicim git. Ben burada yer yok bak. Ölümün olurum be ya. Ecelini istedim Mortis. Abi Mortis. Burada kim var? Buraya bir tane adam çıktı. O ortada Fang var. Kaç abi, Fang sıkıntı. Buradan herhalde beni vuramaz. Yerim çok kötü ya arkadaşlar. altı kişi kaldı. Ben bir iki kişi falan daha gidince buradan çıkarım diye düşünüyorum. Ya da gaz gelene kadar. Zaten gaz dibimizde. Buradan ultimin menzili şu kadar. Buradan ya da şöyle gidelim. Neyse gençler. Eyvah.
Çık abi ya. İnşallah burada birisi yoktur, varsa. Ama ne yemedik biz. Kimse yokmuş. Burada azıcık duralım. Frank birini aldı. beş kişi kaldı. Beşinci olmak istemem. Eksi yerim.
Okay, challenge accepted.
Frank burada gençler. Şimdi bunu alalım.
Okay, challenge accepted.
O ben zaten öldüm. Ya da bir saniye.
Enjoy it while
Hadi be. Gençler troll yapacaktım, yapamadım ya. Neyse gençler. Ee, son maç yapak mı? Arkadaşlar bence son maç yapmayalım. Burada kalsın, zaten fazla bir şey fark etmiyor yedi yüzden arkadaşlar. Neyse bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Aşağıdan like, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü abone gerçekten önemli. YouTube kanalımı daha yeni açtım arkadaşlar. Ee, yakında ne videosu çeksem diye düşünüyorum. Cordelius maksadım diye video çektim. Shelly'yi kasabilirim. Edgar videosu çektim. Arkadaşlar. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, kendinize bir bakın. Görüşmek üzere, bay bay.